Bir deneme yazısı galiba değil mi yine? Aynı.
Hocam kısa bir şey, yarım sayfa kadar.
Tamam hocam, dinliyoruz sen de.
Hakkari FM.
Saat gecenin biri ise ve uyuyamıyorsa bir insan nedensiz değildir. Bir bildiği yoksa bile bir çektiği vardır mutlaka. Sen hiç hayallerinden kırıldın mı? Hiç kestin mi umudunu bileklerinden? Sen hiç vazgeçtin mi? Ben hayallerimden yara aldım önce. Ufacık bir kız çocuğum olacaktı mesela. Kırmızı küçük ayakkabıları olacaktı. Minicik bir kızın giyebileceği en güzel elbiseleri giyecekti. Olmadı. Hiç doğmayacak bir kız çocuğunun babası olmak nasıl bir şeydir bilemezsin. Sonra umudumu kaybettim. Ama öyle sakladığım yeri bulamamış gibi değil. En sevdiğim insanın üzerine toprak atar gibi kaybettim. Ömür boyu matemini tutacağım birini yüreğime gömer gibi. Ve ben yoruldum beklemekten. Yoruldum. Ezgin Kılıç, Senden Sonra kitabından.